Esenlikler sevgili arkadaşlar. İnanan Beyin kitabının yirmi dokuzuncu videosuyla karşınızdayız. Bundan önceki bölümde uyku anomalileri, karabasan gibi temel bazı konuları ve uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia eden insanların, e, söylediklerinde ne kadar delil yetersizliğinin olduğundan bahsetmiştik. Bugünkü konumuz evrende yalnız mıyız ve arkadaşlar Neandertaller hakkında olacak. Evrende yalnız mıyız? Evrende yalnız mıyız? İnanç sistemleri nasıl işlerse işlesin geçerli bir soru bu. Ama şu aşamada bilim bize belirsizliği apaçık bir cevap veriyor. Bilmiyoruz. Bir türlü cevap veremiyoruz çünkü henüz te- bir temas kurulmuş değil. Niçin? Soruya cevap bulmak için koskoca kitaplar yazılmış bulunuyor. Üstelik Fermi paradoksu olarak bilinen açmaza verilen en az elli cevap var. Özel olmadığımız yönündeki Kopernik ilkesini doğru varsayarsak, orada bir yerde bir sürü dünya dışı uzaylı yani yaşam olmalı. Bu durumda en azından bazıları kendini kopyalayan robotlu uzay aracını yaratmış ve veya yıldız, yıldızlar arası uzay yolculuğu bizzat yapmış olmalı. En azından bazılarının evrim zaman ölçeğinde milyonlarca yıl önümüzde olduğunu varsayarsak, teknolojileri şimdiye kadar bizi bulmalarına yetecek kadar ileri olsa gerek. Ama ortada yoklar. Peki neredeler? İşte size Twitter boyun, boyutunda yüz kırk vuruşlu cevabım. D D Z'ler muhtemelen orada bir yerde. Ama seyrek olmaları ve yıldızlar arası mesafeler yüzünden daha gelebilmiş değiller. Aramayı sürdürün. Dünya dışı zeka arayışı kalıpsal yaklaşım bakımından sorunludur. Çünkü uzayın çevre parazitinde anlamlı bir iletişim sinyali kalıbı ayırt etme çabası içindedir. D D Z A uzmanları geçerli bir sinyale ilişkin sistematik algoritmalar ve sıkı standartlar belirlemiş bulunuyor. Carl Sagan, D D Z'lerin bir asal sayılar dizisi göndermenin söz gelimi dönen nötron yıldızlarının yarattığı sinyallerden ayırt edilebileceği biçiminde akıl yürüttüğünü öngören Kozmik Bağlantı kitabında bu işlemi fiilen basitleştirmiştir. Şimdiye kadar böyle bir sinyal belirlenebilmiş değildir ve D D Z A uzmanları gökyüzünü araştırmak ve ayrıca tek seferde taranabilecek olası yıldız sistemlerinin sayısını arttırmak üzere elektromanyetik enerji yelpazesini genişletmeye yönelik teknolojileri geliştirmeyi sürdürüyor. Ortada gerçekten samanlıkta iğne arama sorunu var. Sırf galaksimizdeki iki yüz milyar yıldız arama işini yürüten teknolojik zihinlerin apışıp kalmasına yol açıyor. Bir de e, iki yüz kırk milyarda galaksi katın arkadaşlar. Bu galaksilerden bazılarında yaşam oluşma olasılığı imkansızdır. E, çünkü orada yıldızlar evrim, e, canlıların evrimine yetecek kadar zamanda yaşamıyorlar. Yani büyük kütleliler ve hızlı ölüyorlar. Ama özellikle spiral galaksilerde ve çizgili spiral galaksilerde yaşam arayışı sürmektedir. Eliptik ve düzensiz galaksilerde, hele eliptik galaksilerde olma olasılığı sıfır. Ama düzensiz galaksilerde de çok çok küçük bir ihtimal olduğu için genellikle göz ardı edilir. Bunun dışında kalan arkadaşlar galaksileri de yaşam ara, ara, arıyoruz. Ee, ve öte gezegenleri keşfederek Goldilocks yani altın bölgesi dediğimiz bölgede yaşam olma olasılıklarını tartışıyoruz. Tabii yaşamın olabilmesi için çeşitli şartlar ve faktörler ge- gerekiyor. Nasıl ki dünyada ilkin yaşamın oluşması için belirli şartlar gerekiyorsa başka öte gezegenlerde de bu şartları e, öngörü olarak olabileceğini söylüyoruz. Bir de bu e, bağlantı hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar sinyal olarak wow sinyali adını verdiğimiz bir sinyalin uzaylılar tarafından gönderildiğini e, söyleyen, özellikle o dönem çok popüler olan bazı düşünceler vardı. Yalnız şunu söyleyelim, wow e, sinyali bilimsel anlamda uzaylılar tarafından gönderildiği kanıtlanmış bir sinyal değildir. Zaten öyle bir sinyal olduğunu da ben şahsen düşünmüyorum. Devam edebiliriz şimdi. Uzaylıların bize benzer bir yanı olacak mı? Şimdi burada insan biçimciliğe gireceğiz arkadaşlar. Biz insanlar tanrıları, melekleri, şeytanları, hatta canlıları bile insanlaştırmaya yönelik bir düşünceye sahibiz. Bu yüzden de uzaylıları da insan biçiminde genelde düşünüyoruz. Dikkat edin, iki gözü olan, burnu olan, e, kafası yuvarlak, iki bacağı olan, iki eli olan gri ve yeşil yaratıklar olarak düşünmeye meyilliyiz. Halbuki uzaylılar illa bize benzemek zorunda değil arkadaşlar. Hatta karbon temelli bile olmak zorunda değil. Konumuza başlayalım. Uzaylıların bize benzer bir yanı olacak mı? Uzaylı öznesel yaklaşımın beni her zaman rahatsız eden bir yanı, dünya dışı yaratıkların insanımsı özellikler taşıyan iki ayaklı bir primat gibi tasvir edilmesidir. Böyle bir yaratığın başka bir gezegende bulunma olasılığı nedir? Gezegenimizde evrimle ortaya çıkan yüz milyonlarca, belki milyarlarca canlı türü içinde sadece bir soy evrimle iki ayaklı primata dönüşmüş ve o soyun sadece bir alt türü şimdiye kadar varlığını sürdürmüştür. Biz yani Homo sapiensler arkadaşlar.
Dünya dışı zekalarla sahiden karşılaşırsak, uzaylılarca kaçırılanların genelde tarif ettiği tiplerin, yani tuhaf bir aksanla kırık bir İngilizce konuşan, alınlarında bazı budaklı çıkıntılar bulunan, soğan kafalı, iri badem gözlü ve iki ayaklı primatların çok ötesinde bize azıcık benzeme ihtimali ne kadardır? Yüksek değildir. Hatta bence düşüktür. Ben bunu daha da arttırıyorum arkadaşlar. Bence çok da çok çok düşüktür. Bununla birlikte yanılıyor olabilirim. Nitekim bizzat evrim teorisyeni Richard Dawkins kendi vakfının başındaki kişinin zeki ve teknik bakımdan ileri uzaylıların filmlerde gördüğümüz ve kaçırılma hikayelerinde duyduğumuz tiplere benzer bir evrim göstermiş olma ihtimalinin sıfıra yakın olduğu görüşümü uzaylı kıyafeti içinde açıkladığım kısa bir YouTube videosu çekmesinden sonra tam da bu noktada bana karşı çıkmıştı. Dawkins'in itirazı şöyleydi. Uzaylıların iki ayaklı primatlar olma ihtimaline karşı bahse girmede Shermer'a katılırım ve bu noktaya parmak basmasını yararlı bulmaktayım. Ama savını büyük ölçüde abarttığı kanısındayım. Uzmanlığı yabana atılmayacak Cambridge Üniversitesi paleontologlarından Simon Conway Morris, uzaylıların aslında iki ayaklı primatlar oluşunu kesinlikle ihtimal içinde görmektedir. Harvard Üniversitesi evrim biyologlarından Ed Wilson, Cretaceous döneminin sonundaki felaketin yaşanmaması halinde dinozorların ilişikteki şekle benzer bir şeye dönüşmüş olabileceği yolundaki spekülasyonu en azından üzerinde biraz durulmaya değer bulmuştur. Bu hemen bu resmi gösterelim arkadaşlar. İki ayaklı bir dinozor belki gelecek bu şekilde evrilebilirdi e, şeklinde savunuyor. Yeryüzündeki yaşamın başka bir seyir izlemesiyle dinozorlar sağ kalmış olsaydı bazıları iki ayaklı alet kullanıcıları haline gelebilir miydi? Paleontolog Dale L. Russell iki ayaklı bir dinozorun evrimle bir sürüngen insansıya nasıl dönüşmüş olabileceğine ilişkin bir projeksiyonda buna yakın bir görüş ortaya atmıştır. Matt Collins'in ve bu görsel yorumu, yorumu Russell'in özgün çizimlerine dayanmaktadır. Kanada Ulusal Müzeleri Ulusal Doğa Tarihi Müzesi'nde bin dokuz yüz seksen iki yapımlı bir resim. Gerçekten bu şekilde evril, evrilebilirler miydi? Zannetmiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, çünkü bu kadar kısa sürede hiç değilse olamazdı. Ama yine de tabii bu ihtimalde göz önünde bulundurma ihtim-, e, bulundurmamız gerekiyor. Bunları ortaya atanlar öyle kolay e, tezleri çürütülecek kişiler değil. Bunlar ünlü paleontologlar ve evrim biyologları.
Evet. Dawkins'e yukarıdaki mantık çizgisi doğrultusunda şu karşılığı verdim. Akıllı, teknolojiye yatkın ve iki ayaklı bir insansıya benzer bir şey. Evrimin gelişim seyrinden dolayı belli bir kaçınılmazlık düzeyi taşıyorsa bunun bir seferden daha fazla ortaya çıkmış olması gerekirdi. Dawkins'in bana verdiği sert cevap aydınlatıcıdır. Ama bir uçtan diğer uca savruluyorsunuz. Film skecinde oldukça şaşırtıcı bir nadirliği ima etmekteydiniz. Bütün evrende iki tane insansı yaşam formunu beklememenize kadar varan bir nadirlikti bu. Şimdi ise belli bir kaçınılmazlık düzeyinden söz ediyor ve doğru bir yaklaşımla belli bir kaçınılmazlığın haliyle insansıların dünyada bir seferden fazla ortaya çıkmış olmasını öngördüğüne işaret ediyorsunuz. Yani evet, insansıların oldukça ihtimal dışı olduğunu söyleyebiliriz. Ama mutlaka o kadar ihtimal dışı olması gerekmez. Belli bir kaçınılmazlık düzeyi evrende milyonlarca ve hatta milyarlarca insansı yaşam formunun varlığı anlamına gelir. Çünkü buna elverişli gezegenlerin sayısı çok yüksektir. Sonuç olarak benim tahminim sizin iki aşırı ucunuzun ortasındadır. İnsansıların nadir olduğu konusunda sizinle hemfikirim. Dünyada sadece bir sefer ortaya çıkmış olmaları zaten bunu göstermektedir. Ama insansıların skeçte ortaya atmayı uygun bulduğunuz istatistiksel üstünlük derecelerini haklı gösterecek ölçüde çok nadir olmadığı kanısındayım, diyor Richard Dawkins. Sağlam tespit. Ama gerek Dawkins gerekse benim açımdan sorun içine düştüğümüz şovenizmdir. Aslında şovenizmden de fazla bence egosantrizm arkadaşlar. Carl Sagan'ın hoşlandığı ifadeyle bizler karbon şovenistiyiz. Ama aynı zamanda oksijen şovenisti, sıcaklık şovenisti, omurgalı şovenisti, memeli şovenisti, primat şovenisti ve benzeri olduğumuz söylenebilir. Yani ne kadar yakın akrabalar varsa o kadar çok e, aslında ona önem veriyoruz ve onu ön plana çıkarıyoruz. D D Z'lerin radyo sinyalleri kullanarak bizimle iletişime girecekleri, bizimkine benzer formda bir zeka taşıdıkları ve özellikle uygarlıklarda yaşayan sosyal yaratıklar oldukları yolundaki şovenizm, hiçbir gerçeklik temeli olmayan insan biçimci yaklaşımlardır. Maymun ve Yunus gibi dünyalı zekalarla bile daha iletişime giremediğimize göre ve girmediğimize göre bizden milyonlarca yıl üstün bir D D Z'nin iletilerini çözebileceğimizi sanmak ne kadar da kibirli bir tutum. Bu noktada kendimizi uzaylı ötekinin yerine koyarken Protagoras eğilimi olarak adlandırdığım insan her şeyin ölçüsüdür anlayışıyla körleştiğimiz yönünde güçlü bir kuşkum var. Aynı kuşku bende de var arkadaşlar. Karşılaştırma açısından Neandertalleri ele alalım.
Primat zekası o kadar yüksekse niçin varlıklarını sürdüremediler? Bunun yanıtında gruplaşma olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Okuyalım, okumaya devam edelim biz. Neandertallerin yabancılığı. Ortak atadan geldiğimiz Neandertaller altı yüz doksan bin ila beş yüz elli bin yıl önce ayrı bir tür olarak koptu ve Avrupa'ya en az iki yüz kırk iki bin, belki de üç yüz bin yıl önce ulaştı. Böylece çeyrek milyon yıl serbest kalma olanağı buldu. Beyin kapasitesi bizimkisi kadar büyük. bin iki yüz kırk beş ile bir ila bin yedi yüz kırk santimetre küp ağırlığında ve bizim bin beş yüz altmış santimetre küp ortalamamıza yakın bir düzeyle ortalama bin beş yüz yirmi santimetre küp olan bu tür, çıkık göğüs yapısından ve sıkı kaslarından dolayı fiziksel olarak bizden daha gürbüzdü. Yaklaşık altmış farklı aletten oluşan oldukça karmaşık bir avadanlığa sahipti. Neandertallerin uzay yolculuğunu ve yıldızlar arası iletişimini becerebilen teknolojik bakımdan ileri bir zeki canlı türü anlamında bizim gibi olmaya yakın olduğunu ileri sürmek kağıt üstünde kesinlikle ak- akla yatkın görünmemektedir. Ne var ki konuyu daha derinlemesine eşelediğimizde Neandertallerin otuz bin yıl önce yok oldukları sıradaki düzeyin ötesinde bir ilerleme sağlayabileceği yönünde neredeyse hiçbir bulgu olmadığını görürüz. Paleoantropologlarının birçok noktada görüş ayrılığı içinde olmalarına karşın literatürde Neandertallerin bizim gibi olma yolunda ilerlemedikleri konusunda neredeyse tam bir görüş birliği vardır. Neandertaller bulundukları ortamlara kusursuzca uyum sağlamış canlılardı. Bizler aslında bu kadar evrilmemiz, zekamızın temel gelişmesinde sebep uyumsuz olmamızda arkadaşlar yatıyor. Zaten e, gruplaşmanın da temelinde e, dedikodunun olduğunu söyleyelim. Bununla ilgili Homo Deus kitabını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kitap. Onun ilk serisi olan Hayvanlardan Tanrılara Homo Sapiens kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Paleoantropolog Richard Klein, güvenilir bir kaynak sayılan İnsan Kariyeri adlı eserinde şu sonuca varır. Arkeolojik kayıtlar saptanabilir hemen her alanda el yapımı eşyalar, yerleşim alanı düzenleme, aşırı, aşırı zorlu ortamlara uyum sağlama yeteneği, geçim ve benzeri Neandertallerin davranış bakımından modern ardıllarının gerisinde olduğunu göstermektedir. Özgün morfolojilerinden hareketle bir yargıya varmak gerekirse bu davranış geriliğinin kökleri biyolojik yapılarında yatıyor olabilir. Neandertaller Avrupa'da öbür insansıların varlığıyla kısın, kısıtlanmaksızın en az iki yüz elli bin yıl hüküm sürdüler.
Ama aletleri ve kültürleri Homo sapiens'e oranla daha basit olduğu gibi sosyal küreselleşmeye doğru ilerlemek şöyle dursun, hemen hemen hiç değişim belirtisi göstermedikleri söylenebilir. Paleoantropolog Richard Leakey, Neandertal aletlerinin iki yüz bin yıldan fazla değişmeden kaldığına işaret ederek şunu belirtir. Bu durum tam insan zihninin işleyişini önler gibi görünen bir teknolojik durgunluktur. Ama yani ancak üst paleolitik kültürlerin otuz beş bin yıl önce sahneye çıkmasıyla buluşçuluk ve iradi düzen yaygınlaştı. Düşünün arkadaşlar, iki yüz elli bin yıl neredeyse hiç ilerleme kaydedememişler. Ama e, bizim kendi evrimimizi izlediğimizde e, durgunluğun zamanla aletlerin bile değiştiğini görüyoruz. Ve sosyalleşmenin, e, ilkel komünal yaşamın, yerleşik hayata geçmenin, sonra devletler kurmanın, imparatorluklar kurmanın ve ulus devletlere ilerleyen sürecin en sonunda da küresel, küreselleşmeye varan bir e, ilerlemeyle karşı karşıyayız. Ama Neandertallerde bu yok. Aynı şekilde Neandertal sanat nesneleri nispeten kabadır ve birçoğunun yapay düzenleme yerine doğal sebeplerin ürünü olup olmadığı konusunda epey tartışma vardır. En çarpıcı istisna kırk bin ila seksen bin yıl önceden kalma ünlü Neandertal kemik flütüdür. Bazı arkeologlara göre bu buluntu yapımcısının müzikten anladığını göstermektedir. Ne var ki Neandertallerin geriliğine karşı çıkan nadir aykırı seslerden biyolog Christopher Wills bile deliklerin paleolitik bir Ayn Anderson değil, kemiği kemiren bir hayvan tarafından doğal olarak yaratılmış olmasının tamamen mümkün olduğu görüşündedir. Dahası yakın dönemdeki önemli buluşlar Neandertallerin yeryüzündeki yaşamlarının sonuna doğru teknolojide hatırı sayır, hatırı sayılır ilerleme sağlamış olabileceğine işaret etmektedir savını ileri sürmesine karşın Wills'in kendisi şunu itiraf etmek zorunda kalmıştır. Bu ilerlemelerinin Cro-Magnon kültürüyle ve daha ileri diğer insanlarla temas sonucunda mı ortaya çıktığı, yoksa dışarıdan yardım alınmaksızın mı başarıldığı henüz açıklığa kavuşmuş değildir. Neandertallerin insanlığı konusunda muhtemelen en çarpıcı sav ölülerini gömmeleriyle ilgilidir. Dikkat çeken noktalardan biri çoğu kez özenle cenin pozisyonuna yerleştirilmiş cesetlerin üzerine çiçekler serpilmesidir. Çiçeklerin dışında bir de kırmızı arkadaşlar bir toz serpiyorlardı.
Dinin kökenini konu alan Nasıl İnanırız kitabımda bu örneği kullanmıştım. Ama yeni araştırmalar böyle bir yorumu zorlaştırmaktadır. Klein, mezarların sırf cesetleri yerleşim alanlarından uzak tutmak amacıyla kazmış olabileceğini ve en iyi belgelenmiş yirmi defin alanının on altısında cesetlerin aşağı yukarı cenin pozisyonunda sıkılca bükülmesinin bir defin ayin işareti olabileceği gibi sırf olabildiğince küçük bir defin çukuru kazma isteğinden kaynaklanmış olabileceğini de belirtir. Enerjiden tasarruf yapmış olarak, olmak için de yapmış olabilirler diyor. Ama yine de gömmeleri ilginç davranış tabii ki. Paleoantropolog Ion Tattersall aynı görüştedir. Ara sıra ölüleri gömme yönündeki Neandertal adeti bile sırf sırtlanların yaşam alanlarına sızlama, sızmalarını önleme amacına ya da benzer bir sıradan açıklamaya dayanıyor olabilir. Çünkü Neandertal defin alanlarında ayine ve öbür dünya inancına işaret edilebilecek mezar eşyaları yoktur. Ama insanlarda vardır arkadaşlar. Mesela e, şu an kullanmış olduğumuz mezar taşları ya da eski Türklerin mesela dikmiş oldukları balbal biliyorsunuz e, heykelleri. Bunlar örnek olarak verilebilir. Eski insanlar ölülerin, yani Homo sapiens'ten bahsediyorum, modern insandan, Homo neanderthalis'ten değil, ölülerini gömmeyle beraber bir ayin töreni yapıyorlardı. Bundan sonra okuyacağım e, kitapta da bunu çok iyi göreceksiniz. Kafatası kültleri, farklı farklı ayin çeşitleri, ana tanrıçaya tapınmalar ve benzeri birçok farklı e, görüş ortaya çıkmıştı insanlık tarihinde. Yani şu an günümüzdeki gibi her şey değildi yani. Onu söyleyelim. Modern zekanın tipik unsuru olarak bir Neandertal dili olasılığı üzerinde epeyce durulmuştur. Bu konuda ancak çıkarsama yapılabilir. Çünkü yumuşak beyin dokusu ve hançere yapıları fosilleşmez. Hançere yapının bir parçası olan dil kemiğinden, ayrıca kafatası tabanının biçiminden sadece sonuçlar çıkarılabilir. Ama Tattersall belirgin bir Neandertal dil kemiğini bulmanın niçin yetersiz olacağını şöyle açıklar. Dil kemiği savı ne yönde gelişirse gelişsin, kafatası tabanı bulguları Neandertallerinin ve öncelerinin yetilerine ilişkin arkeolojik kayıtların işaret ettiği hususlarla bir araya getirildiğinde bugün bildiğimiz biçimiyle anlaşılır dilin tam modern insanlara özgü olduğunu sonucuna varmaktan kaçınmak zordur. Kafatası yapısına gelince, kafatası tabanı memelilerde düz, insanlarda ise gırtlağın boğazda ne kadar yukarıda yer aldığına bağlı olarak kemerlidir. İlk insansılara baktığımızda kafatası tabanının kemer, kemer eğimi Australopithecus'ta hiç görülmezken Homo erectus'ta biraz, bakın evrim sırasına bakın arkadaşlar, buradan bile anlayabiliyoruz. Arkaik Homo sapiens'te ise daha belirgindir.
Buna karşılık Neandertallerde kemer eğiminin büyük ölçüde bulunmaması Neandertal diline ilişkin teorileri zor duruma düşürür. Leakey şu, şu sonuca varır. Kafatası tabanına bakarak karar vermek gerekirse Neandertaller birkaç yüz bin yıl önce yaşamış, diğer arkaik insanlara oranla daha zayıf sözel becerilere sahipti. Çünkü bu kemer yok. Neandertaller de kafatası tabanı kıvrımı Homo erectus'unkinden bile daha az gelişkindi. Leakey daha sonra varsayıma dayalı bir yorumla ilk insansı ataların bile sağ kalması halinde neler yaşanmış olabileceğine ilişkin şöyle bir akıl yürütür. Tahminim o ki doğanın garip bir cilvesiyle Homo habilis ve Homo erectus topluluklarının hala var olması halinde göndermeli dilin aşamalarını onlarda görürdük. Böylece diğer canlılarla aramızdaki uçurum kendi atalarımızca kapanmış olur, olurdu. Asıl garip doğa cilvesi zaman çizelgemizde diğer insansılar yok olurken varlığımızı sürdürmemizi sağlayan tesadüftür. Bu yüzden Leakey şu sonuca varır. Homo sapiens ilk insanların soyundan gelen bir tür olarak zamanla evrim göstererek gelişti. Ama bu sürecin kaçınılmaz bir yanı yoktu. Ian Tattersall'ın akıl yürütmesi de tesadüf yaklaşımına dayanır. Geçmişe dair bazı bilgilerle insan evriminin erken bir aşamasında yaşayan biri daha sonra neler olabileceğini akla yakın bir doğrulukla öngörebilirdi. Ne var ki Homo sapiens kesinlikle öncüllerinin yaptığı şeyleri sırf biraz daha iyi yapan bir canlı değildir. Bu çok farklı ve potansiyel olarak çok tehlikeli boyuta varabilecek bir şeydir. Türümüzün ortaya çıkışıyla birlikte tamamen rastlantı sonucu olsa bile olağanüstü bir şey meydana geldi. Bizim yerimize Neandertaller üstünlük sağlamış olsalardı hala avcılığa, balıkçılığa ve yiyecek toplama dayalı bir taş çağı kültüründe yaşayarak Avrupa'nın hinterlandlarında birkaç düzine birey kapsayan küçük topluluklar halinde dolaşıyor olacaklarına inanmak için türlü sebep vardır. Zaten iki yüz elli bin yıl böyle dolaşmışlar. Kasabaların ve kentlerin, müziğin ve sanatın, bilimin ve teknolojinin olmadığı bir dünyada, bizimkinden neredeyse akla sığmayacak kadar farklı bir dünyada varlıklarını sürdürüyor olacaklardı. Kuyruklu ya da kuyruksuz iri maymunların üstünlüğü sonucunda insanların, Neandertallerin ve geri kalan insansı atalarımızın yok olması senaryosu için ise şu söylenebilir. Gerek fosil kayıtlarına gerekse günümüze bakıldığında kuyruksuz maymunlar ilerlemeci kültürel evrime dönük bir eğilimi hiç göstermemişlerdir.
Kuyruklu maymunlar Asya'da ve Yeni Dünya'da on milyonlarca yıl insansıların müdahalesine uğramaksızın çoğalmalarına karşın karmaşık bir kültür geliştirme yönünde bir adım atmamışlardır. Fosil kayıtları hala parçalı ve dağınık olmakla birlikte son otuz milyon yıl içinde dünyanın dört bir yanındaki yağmur ormanlarının kuytu köşelerinde yüzlerce primat türünün varlığını sürdürdüğü yönünde ölçülü bir tahminde bulunmamıza yetecek düzeydedir. Son on milyon yıl içinde ise onlarca iri kuyruksuz maymun türü gezegende özel yaşam alanları oluşturmuştur. Son altı milyon yıl içinde ise yani insansı türünün gorilleri, şempanzeleri ve orangutanları kapsayan ortak atadan ayrılmasından beri iki ayaklı ve alet kullanan onlarca insansı tür sağ kalmak için mücadele vermiştik, vermiştir. Evrimle ilerleme yasalarına göre bu insansıların kaçınılmaz olduğu doğruysa niçin çeşitli maymunsuların ve insansıların sadece bir avucu günümüze ulaşmış bulunuyor? Akıllılık doğanın gelişen güçlerinin böylesine öngörülebilir bir ürünüyse tek bir insansı türü bu soruyu ortaya atmaya yetecek kadar uzun bir süre sağ kalmayı nasıl başarmış oluyor? O iki ayaklı ve alet kullanan Australopithecus türlerine, e, onların tabi cinsleri, bu cinsi aslında, bunun türlerini söyleyelim. E, Australopithecus namensis, Australopithecus afarensis, Australopithecus africanus, Australopithecus aethiopiacus, bu şekilde okunur arkadaşlar. Robustus, Boisei ve Garhi. Bunlar bu cinsin türleri. Ne oldu? O iri beyinli ve kültür yaratıcı Homo türlerine, Homo habilis, Homo rudolfensis, Homo ergaster, Homo erectus, Homo heidelbergensis ve Homo neanderthalensins'e ne oldu? İri beyin bu kadar önemliyse biri dışında bütün iri beyinliler niçin yok oldu? Birbirini izleyen tarihsel deneyler aynı cevabı veriyor. Biz insanlar doğanın bir şans eseriyiz. Evrimin garip bir ürünüyüz. Harikulade bir tesadüfüz. Kalıp arayıcı ve öykü anlatıcı bütün hayvanların düştüğü en eski tuzak ayartıcıdır. Harikulade rastlantılar üzerine kurulu bu kozmos, amaç ve anlam bulmak için kendini öyküye ana kalıp gibi yerleştirmek ama birileri en derin arzularımızın ve en eski mitlerin sonuçta bilimle doğrulandığını ileri sürdüğünde kuşkucu alarmlar çalmalıdır. Katılıyorum kesinlikle.
Bu öyküde bir kaçınılmazlık varsa o da amaç arayan bir hayvanın, yani bizim, kendisini doğanın amacı sayacağıdır. Ve Tanrı'yı da insan biçimci yapacak, e, uzaylıyı da insan biçimci yapacak, meleği de öyle yapacak, şeytanı da öyle yapacak arkadaşlar. Ve gördüğümüz tanrıların çoğu insan şeklindedir. Ee, insan, bazıları hayvan şeklinde olabiliyor. Hatta insan ve hayvan birleşik şekilde bile ne yapılabiliyor? Yapılabilmektedir. Yani insan antropomorfik olarak bu eserleri yapmaktadır. Çünkü insan egoist bir canlıdır. Maalesef böyle. Ee, ve bu egoizmini de yansıtmaktadır. E, kendisinden olmayan metafiziksel öğelere yansıtmaktadır. Zaten Einstein işte bu yüzden bu insan biçimci bir tanrıya inanmıyordu. Einstein'ın inanmış olduğu tanrı tamamen bu tanrılardan soyutlanmış bir üst erk gücüydü. Tabi o da her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, ilk başlatıcı şeklindeydi ama e, günümüzdeki dinlerdeki tanrılarıyla hiçbir alakası yoktu. Bu öyküde bir kaçınılmazlık varsa, bu cümleyi tekrar okuyacağım. O da amaç arayan bir hayvanın kendisini doğanın amacı sayacağıdır. Uzaylı öznesel yaklaşımın özünde yatan şey de tam da budur. Ve uzaylıları da insan biçimiyle çizmemizin nedeni de tam da budur arkadaşlar. Evet, böylece bugünkü konumuzu bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bilimle kalın, hoşça kalın.